Tüm Batı felsefesi tarihi Platon'a düşülmüş dipnotlardan ibarettir. Klasik iktisat tarihi de Aristo'ya. Değer neden önemlidir? Değerin bir şekilde belirlenebileceği ve ideal bir değer olduğu düşüncesi yahut değerin hesaplanabileceği düşüncesi, doğal olarak bazı değerlerin olması gerekenden yüksek veya olması gerekenden aşağıda olduğu sonucunu doğurur ve piyasaya müdahale için meşru bir sebep doğurur. Ancak değerin tamamen sübjektif olduğu ve tamamen insanların isteğine göre şekillendiği ve bunun tam bir tespitinin yapılamayacağı düşüncesi, tam aksine piyasaya müdahalenin verimsiz olduğu yahut yanlış olduğu fikrini meydana getirir. Dolayısıyla iktisadi yaklaşımı değer üzerinden ikiye ayırmak mümkündür. Aristo için para aslen mübadele aracıdır. Paranın meydana geliş sürecini tanımlarken önce takasın hakim olduğu, metaların para olmaksızın mübadele edildiği süreçten bahseder. Bu süreci MM olarak tanımlamak mümkündür. Bu mübadelenin verimsizliğini satış ve satın almanın tek bir süreçte var olması sebebiyle açıklar. Bu yüzden paraya ihtiyaç duyulmuştur. Yani MM değil, MP ve PM artık mümkündür ve takasın getirdiği sorunlar yaşanmamaktadır. Para sayesinde satış ve satın alma artık iki ayrı mübadele olarak değerlendirilebilmektedir. Paranın varlığı Aristo için artık ekonominin dışında krematistiki de meydana getirmektedir. Krematistik, Aristo için daha fazla servet edinmek için yapılan eylemlerdir. Parayla beraber artık MP, PM yani MPM meydana gelir. Bu Aristo için doğal ve kabul edilebilir krematistiktir. Aristo ancak bu sürecin sonunda meydana gelen PM, MP yani PMP iyi bakılmayan bir mübadele türüdür. Aristo eylemleri oluşlarından ziyade sonuçları üzerinden tanımlamaktadır. Bu mübadelede elde edilen sonuç meta ise bu onun için rasyoneldir, zira meta sonuç olarak bir ihtiyacı gidermek için mübadeleye tabi tutulur. İhtiyaçlar sınırsız değildir. Ancak nihayetinde para kazanılan mübadeleler için bunu söylemek mümkün değildir. Zira para ihtiyaçla değil ancak miktar ile ölçülebilir. Ve miktarın bir sınırı yoktur. Nihai olarak ortaya çıkan PP mübadelesi yani faiz, paradan para kazanmaysa Aristo'nun kesin olarak karşı çıktığı, insani bir limiti olmadığından ötürü yoldan çıkaran mübadele türüdür. MPM mübadelesi ihtiyacı karşılamak için gerçekleştiğinden ötürü doğaldır ve Aristo bu mübadeleyi PMP mübadelesine kıyasla kabul edilebilir krematistik olarak görmektedir.
Bu görüşün bir sonucu olarak Aristo iki servet ayrımı yapmaktadır. Gerçek servet metaların kullanım değeri üzerinden şekillenir. Yani bir iş için kullanılan metalara sahip olmak gerçek serveti oluşturur. Yalancı servetse kullanım değeri değil, mübadele değeri üzerinden tanımlanan servettir. Herhangi bir işlevi olmayan ancak mübadele değerine sahip metalardan oluşan servet yalancı servettir. Gerçek servet nihai olarak ihtiyaçlar neticesinde kullanım için değere sahipken, yalancı servetin değeri sonu sınırsız bir ölçüyle belirlenir. Aristo için bu iki servet eğiliminin farkı birinin sonucunun sınırlı ve rasyonel, diğerinin ise sınırsız, dolayısıyla irrasyonel olmasından kaynaklanır. Aristo'nun ekonomiye olan bakışı görüldüğü üzere etik ile beraber yürümektedir. Dönemi için bu şaşılacak bir şey değildir. Ekonominin değeri irdeleyen ayrı bir dal olarak ortaya çıkması hayatın çok primitif olduğu, böyle bir ihtiyacın o dönemin insanları tarafından hissedilmeyeceği aşikardır. Aristo ekonomiyi ayrı bir dal olarak ele almamakta, etik anlayışını sunarken adeta ekonomiyi katkı sağlayan bir dal olarak kullanmaktadır. Zira bugün ortaya koyduğu anlayış iktisaden irdelendiğinde en iyi ihtimalle iyi temellendirilmemiş bir takım fikirler olarak kendini gösterecektir. Örneğin MPM mübadelesinin kabul edilebilir ancak PMP mübadelesinin kabul edilemez olması tutarlı değildir. Altın da bir kullanım değeri olan ancak para olarak da kullanılan bir maddedir. Aristo için altın meta olarak mı anlaşılacaktır yoksa para olarak mı? MPM mübadelesiyle elindeki altın yüzükleri çoğaltan bir kimse, Aristo için etik yol ile servet birikimi sağladıktan sonra elindeki altın yüzükleri eritip paraya çevirirse Aristo'nun etik olmadığını iddia ettiği PMP mübadelesi engelini aşabilir mi? Aristo'nun ekonomik fikirlerini değerlendirirken bu fikirlerin etik temelli olduğu ve ayrı bir ekonomik kaideler oluşturma amacı gütmediğini anlamak gerekir. Böylesine bir ihtiyaç o dönem için hasıl dahi olmamıştır. Ancak Nikomakos'a Etik kitabında paraya atfettiği bir nitelik, kuvvetle muhtemel bu büyük filozofun bilinçsizce yarattığı, günümüze kadar sürecek olan büyük bir hatayı doğurmuştur. Aristo diyor ki, o halde para bir ölçü görevi görerek malları ölçülü hale getirerek onları eşitler. Çünkü mübadele olmasaydı bir birliktelik olmazdı. Eşitlik olmasaydı mübadele olmazdı ve ölçülebilirlik olmasaydı eşitlik olmazdı. Aristo parayı metaları eşitleyen ve bu eşitlik neticesinde birbirine oranlayan bir ortak payda olarak tabir ettiğinde, yaşadığı dönemin kısıtlı ekonomik oluşları ile yarattığı sorundan habersiz, etik olarak neyin adaletli, neyin adaletsiz olduğunu anlatmaya çabalıyordu. Ancak mübadeleye maruz kalan metaların bir eşitliğe tabi tutulmaları fikri, kaçınılmaz olarak bir ortak payda arayışını doğurmaktadır. Zira bir eşitlik sağlanacaksa iki metanın ortak bir niteliğinin gözetilmesi gerekir.
Yani ben A malını veriyorum senden ve B malını senden alıyorum ve bu mübadeleyi gerçekleştirdiğimizde A eşittir B oluyorsa ve A eşittir B olduğu için bu mübadele gerçekleşiyorsa bu eşitliği sağlayan A metası ve B metasında ortak bir şey olması lazım ki ben bu eşitliği sağlayabileyim. Yoksa elma ile armut nasıl eşit oluyor? İkisi de meyve olarak eşit oluyor. Yani bir ortaklık olması lazım iki metada. Aristo'nun bu temel görüşleri Avrupa'da kilise tarafından ideal bir fiyat olduğu ve bu fiyatın üzerine çıkmanın etik olmadığı fikrinin aslında piyasaya müdahale etme hususunda kiliseye büyük bir fayda sağladığı için savunuldu. Ve Turgot ya da Cantillon gibi sübjektif değer teorisini ortaya atan birkaç isim dışında bu fikirden şaşılmadı ve klasik iktisat dönemine geldiğimizde özellikle Adam Smith'in bu konuda ana akım olmasıyla beraber Aristo'nun bu hatalı fikirleri yaşamını ve varlığını sürdürmeye maalesef devam etti. Adam Smith ve David Ricardo gibi isimler Aristo'nun ortaya koyduğu bu prensipleri aynen devam ettirmeye ve değeri bir şekilde formülize etmeye, emek yahut sermaye yahut farklı parametreleri ortaya koyarak değeri tam bir ideal noktaya getirmeye çalıştılar. Bu bir bakıma anlaşılabilir bir hevesti çünkü gerçekten değerin ne olması gerektiğine dair elimizde düzgün bir formül varsa herhangi bir metanın değerinin ne olması gerektiğini direkt olarak tespit edebilirdik. Ancak bu maalesef mümkün değildi zira değer sübjektifti. Büyük ekonomist, adamın dibi Carl Menger'e kadar sübjektif değer teorisi tam olarak sistematize edilmiş değildi ve geniş anlamda ana akımda sesini getirecek kadar aslında kabul görmedi. Ve iktisat tarihi Aristo'nun ortaya attığı değerin bir şekilde hesaplanabileceği ve mübadeledeki eşitlik sebebiyle aslında iki farklı metanın arasında ortak bir payda olduğu fikriyle değeri hesaplamaya yönelik fikirler üzerinden işledi. Aynı hatayı Victor Fischer'ın da sürdürmesi üzerine büyük ekonomist, şanı daha da büyük teorist Murray Rothbard şu şekilde bu fikre yargı dağıtmaktadır. Öncelikle bireysel bir takastan bahsedelim. Smith kilosu 7 liradan 10 kilo şeker alıyor. Bir takas gerçekleşti. Smith Jones'a 70 lira verdi. Jones ise Smith'e 10 kilo şeker. Bu olaya dayanarak Fisher bir şekilde 10 kilo şeker 70 liraya eşit değerlendirildi ve bu gerçek şöyle nitelendirilebilir. 70 lira eşittir 10 kilo çarpı kilo başına 7 lira demekti.
Bu yoktan öngörülen eşitlik fikri Fisher'ın varsaydığı üzere apaçık bir gerçek değil, bir safsata ve manasızlık bütününden ibarettir. Kim 10 kilo şekeri 70 liraya eşit gördü? Belli ki şeker satın alan Smith görmedi. O tam da bu iki miktarı değer olarak eşit görmediği için şeker aldı. Onun için şekerin değeri 70 liradan daha fazla. Takasta bulunmasının sebebi de bu. Diğer yandan şekeri satan Jones, takasa tam olarak malların değerlerinin bu sefer tersten eşit olmadığını düşündüğü için girişti. Yani 70 liraya şekere verdiğinden daha çok değer veriyordu. Bu yüzden iki katılımcı arasında değerlerin eşitlenmesinden bahsedilemez. Yani bir mübadeleye katılan taraflar ellerindeki malları birbirine eşit görüyorsa zaten bu mübadele gerçekleşmez. Çünkü ikisi de zaten birbirine eşit. Bir taraf alacağı malı sattığı maldan daha değerli, diğer taraf da aynı şekilde alacağı malı sattığı maldan daha değerli görecek ki bir mübadele ancak o zaman gerçekleşebilecek. Dolayısıyla mübadelede eşitlik olduğu fikri mübadelenin doğasına aykırı ki böyle bir şey olsaydı biz mübadele gerçekleşmesini beklemezdik. Bu noktada Adam Smith'in kafasını karıştıran ve çeşitli açıklamalar getirmeye çalıştığı bir çeşit paradokstan bahsetmek gerekir. Su ve elmas. Suyun kullanım değerinin elmastan çok daha yüksek olmasına rağmen suyun çok daha ucuz olması ancak elmasın çok daha pahalı olması aslında Adam Smith ve değer teorisini emek değer yahut maliyet değer ki aynı şeydir. Çünkü emek dediğimiz şeyi de maliyete indirgeyebiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar birbirinden farklı şeyler değil. Bu şekilde değeri açıklamaya çalışan insanlar için aslında bir sıkıntı oluşturmaktadır. Burada gerçekleşen şey aslında marjinal olarak bireylerin daha fazla su olduğunu bildiği için su edinmeye veya su almaya çok fazla bir istek göstermemeleri tamamen sübjektif olarak, ancak elmas için mevzunun aynı olmamasından ibarettir. Bunun gibi pek çok örneği, örneğin koleksiyonerlerin edindiği çeşitli malları ve metaları hiçbir kullanım değeri olmamasına rağmen, hatta bir değişim değerinde olmamasına bile rağmen, çünkü elmas için bir değişim değeri olduğunu söyleyebiliriz vesaire, olmamasına rağmen bu kadar yüksek fiyatlarla satılmasını açıklamak noktasına geldiğimizde herhangi bir maliyet değer teorisi sahibi insanlar burada çok büyük bir zorluk çekecektir. Sübjektif değer teorisi ise bunu çok rahat bir şekilde açıklayabilmektedir. Peki değer nedir ve sübjektif değere göre piyasa değerleri, piyasa fiyatları nasıl oluşur? Ona da burada kısaca bir göz atalım. Burada 3 tane adamımız var. Smith var, Brown var, Johnson var. Şimdi parantez içine aldığımız şey, burada horse yazıyor, o at. Parantez içindeyse eğer onların elinde yok. Parantez içinde olan Johnson'da sayılar var. Onlar da kilo balık. Yani 81 kilo, 82 kilo, 83 kilo balık. Yani bu kadar balığı yok Johnson'ın. Smith ve Brown'un var ama Johnson'ın bir atı var.
Sıralama yukarıdan aşağıya göre ise mesela Smith için baktığımızda Smith diyor ki 101 kilo balığı bir ata tercih ederim. Ancak 100 kilo balığa ise bir atı tercih ederim. Dolayısıyla onun isteğine göre, tamamen sübjektif olan isteğine göre sıralanmış. Brown için bu farklı. Dolayısıyla bir at için Smith'in vereceği en yüksek fiyat 100. Brown'un vereceği ise 90 kilo balık. Johnson ise bir ata kıyasla 81 kilo balığı alabilir. Yani o da 81 kilo balığı bir ata eşdeğer görüyor. Dolayısıyla Johnson atını satmak istediğinde iki tane farklı yani ata biri 90 veriyor. Brown 90 verirken Smith 100 veriyor. Örneğin Smith diyecek ki ben senin atına yok Smith demeyecek. Brown diyecek ki ben senin atına diyecek 90 kilo balık veririm. Johnson diyecek ki aa ne kadar güzel, ben 81 kilo balığa da zaten satacaktım. O sırada Smith çıkacak diyecek ki hayır kardeşim ne münasebet, ben 90 değil 100 veririm. Dolayısıyla Johnson da onu tercih edecek. Bu şekilde piyasaya giren aktörler arttıkça aslında herkesin subjektif olarak bir metaya nasıl bir değer biçtiğine göre mesela 100 ile 90 arasında bir şey çizdik biz burada. Yani Brown ve Smith varken. Ama daha fazla aktör gelirse eğer daha farklı bir aralık, daha da dar bir aralık ortaya çıkar ve yeteri kadar aktör gördüğümüzde bir metanın çok net bir fiyatı ortaya çıkmış olur aslen.